Merhaba arkadaşlar. 17 Şubat Çarşamba Çılgın Sayısal Loto sonuçları açıklanmıştır. 10, 12, 57, 75, 80 ve 83 rakamları artı 25'te Joker. Bu kadar verdiğim kuponun içerisinde 0 çektim. Hiçbir tanesini doğru tahmin edemedim ama dediğim gibi bunu 60 verdiysem illa ki 60 değil 61 veya 59 oynayabilirsin. Ne olmuş oldu burada? 80 çıktı. Burada 79 geldi. Bir sayıyla kaçırmışız. Burada 12, 11 var. 12 çıkmış. Bir sayıyla kaçırdık. Burada 57 var ama 58 var. Aynı şekilde rakamları değiştirerek oynadığınız zaman şansınız daha çok artar. Bu şekilde yapmış olsaydınız rakamları değiştirerek 11, 13, 56, 58, 1, 2, 74 ve 79 toplam 4 tane bilmiş olacaktık. Yeni tahminimize geçelim. Videoları niye kısa tutuyorum? Daha fazla analiz ve detayları anlatmak istiyorum ama telefonumda fazla hafıza yok. O yüzden videoları kısa tutmak zorundayım. Bir de internet mobilden yükleme yapıyorum. Bilgisayardan yapamıyorum. Şimdi yeni tahminlerimi sunayım size. Daha net görebilirsiniz diye böyle sabit bırakıyorum. 19 Şubat Cuma günü 2021 tarihli çılgın sayısal loto tahminlerim. Ben olsam karıştırıp oynarım çünkü ben karıştırıp da oynuyorum hepsini. İlla ki bütün hepsini oynamak gerekmiyor. Mesela ben genelde en baştakini oynuyorum. İlk çıkan her zaman benim şansımdır yani. Ne çıkarsa ekmek bundan yerim ben her zaman için. Çıksa da çıkmasa da üzülmem. Sonuçta bu bir şans oyunudur. Dört dörtlük kimse bilemez bu oyunu. Sonuçta şans toptur. Her türlü döner. Sizlere bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum size.